Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle. Emanet dizisinin setinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Emanet dizisinde muhteşem anlar yaşandı. Ziya Yaman'a her şeyi konuşmak istedi. Bakalım İkbal'in hali nasıl olacak arkadaşlar. Yaman ve Seher arasındaki aşk da devam etmektedir. Aşk dolu bakışlarıyla birbirini kalpten seven iki aşığın aşk dolu görüntüleri herkesi hayran bırakacak. Yeni bölümlerde muhteşem aşkları devam edecek. Emanet dizisini seviyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.